Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün renkli bezeler yapacağım. Daha önce beze videosu çekmiştim. Ama bugün de değişik renklerde beze videosu çekeceğim. Burada üç adet yumurta akımız var arkadaşlar. Bu üç adet yumurta akına bir buçuk çay bardağı şeker ilave ediyorum. Bir fiske tuz ilave ediyorum. Çok az. Bir fiske. Tamamdır. Suyumuz tamamen kaynamaya başlayınca çırpmaya başlayacağız arkadaşlar. Suyumuz yavaş yavaş kaynamaya başladı. Arkadaşlar tam kıvama geldi. on dakikadan beri çırpıyorum. Kaldırdığımız zaman güzel bir şekilde duruyorsa olmuş demektir. Şimdi ben bir kaba daha ayıracağım. İki kapta iki ayrı renk oluşturacağız. Ondan sonra tepsimizi dolduracağız arkadaşlar. Bezemizi renklendirdik arkadaşlar. iki üç damla pembe gıda boyası sıvı olandan kattım. Şimdi torbamıza dolduracağız ve sıkacağız arkadaşlar. Tepsimizi dolduruyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu da mavi bir gıda boyası, bir iki damla ilave ettim ve mavi oldu. Şimdi ikisini birden yüz dereceli fırına bir saat on dakika pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Renkleri çok hoş oldu. Arkadaşlar bezemiz pişti, çok güzel oldu ve hemen kalkıyor. Pembesi de çok nefis oldu arkadaşlar. Şimdi servis tabağımıza alacağım. Arkadaşlar renkli bezelerimiz pişti, çok güzel oldu. Yapıp denemenizi öneririm. Yapıp deneyecek arkadaşlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.